Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Car Mechanic Simulator iki bin yirmi birde Makinist Garaj'da serimize devam ediyoruz. Evet, bu dördüncü bölümdeyiz. Şöyle bir başlayalım bakalım. Bir önceki bölümde göstermiş olduğum, e, açtıklarımız vardı. Şöyle bir hatırlayalım. Garaj bölümlerini güzelleştirmek için görsel şey vardı. Onu almıştık. Araba asansörünü almıştık. Araba yıkama bölümünü açmıştık. Kurtarma bölümünü almıştık. Konteyneri. Boya atölyesini açmıştık. Şimdi garaj büyütme var. Garaj büyütme on bin C R. yedi bin beş yüz boya paleti ekliyormuş. Dyno var. Ee, test parkuru. Şimdi test parkurunu mu açalım? Garaj büyütmeyi mi açalım? Ben diyorum test parkurunu açalım. Orayı da açalım, bir görelim. Test parkurunu açalım. Evet. Dyno yirmi bin. Para yetişmeyebilir. Yetişiyor aslında da sıkıntı olabilir. Evet, test parkurunu açalım arkadaşlar. Test parkurunu açıyoruz. Verdik coşkuyu. Evet. Şimdi çıkalım buradan. Evet, garajın içinde bir şey gelmiyor. Dışarı çıkacağız. Şöyle bir çıktık. Evet, test parkuru şuraya yan tarafa yapmışlardı. Hemen girelim şöyle. Evet. Test parkuru burası arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Burada üzerine çalışacak bir araba yok. Tamam. Bu neymiş? Ha, rota ayarları için aparatlar var burada. Ve far ayarı. Evet, rota ayarı var artık arkadaşlar. Burada bilgisayar rot sistemi gibi aynı rot balans atölyesi. Buradan rot ayarları yapacağız. Bir tane araba gelirse hemen inceleriz. Bu da far ayarı. Arabaların far ayarlarını yapacağız burada. Evet. Çıkalım buradan. Evet, yan tarafta da birleşti bu arada. Boya atölyesi burası kapalıydı. Burayı da açmış olduk. Yan yana iki bölüm oldu. Evet. Çıkalım şuradan dışarıya. Evet. Bu bina, yani metruh bina vardı burada. Burayı yıkıp bunu yapmıştık. Dyno atölyesi de buraya gelecek büyük bir ihtimalle. Ee, ilerleyen bölümlerde para kazandıkça bunu yapacağız. Şimdi şöyle bir garaja girelim. Garajı da büyüteceğiz ama e, tabii yavaş yavaş. Şimdi burada açılan bir şey var mı? Yok. Boya paleti var. Garaj büyümesi var. Evet, paramız yetmediği için öyle kırmızı gözüküyor. Şimdi bir tane iş alalım. Hemen bir iş alalım. Evet, şu Çeftay'ını alalım arkadaşlar. Bir Amerikan yapalım değil mi? Hep modern arabalara giriyoruz. Biraz da Amerikan yapalım. Oo, Amerikan yakıyor ortalığı. Hemen alıyoruz atölyeye.
Şöyle geldik. Evet. Evet, şimdi bu arabamızın ne derdi vardı? Bir bakıyoruz hemen. Frenlerin düzeltilmesi gerekiyor. Hemen hemen test alanımıza gidelim. Otopark. Muayene alanı. Muayene alanını bir deneyelim arkadaşlar. Evet, yeni bölümümüz, açtığımız bölüm burası. Şöyle bir, evet, istiyoruz. Evet, Amerikan çalıştı. Evet, frenlerimizi kontrol ediyoruz. Evet, parçalar incelendi. Fren balatası, havalı fren diski, kampanalı fren disk silindiri, havalı fren diski. Evet. Diğer parçalar tamam. Evet, buradan bunu testimizi tamamladık. Yani en azından bilmediğimiz şeyleri burada görebiliyoruz. Buranın avantajı oydu. Hemen atölyemize geldik. Hemen kaldıralım aracı. Evet, bu arabaya ne istiyordu? Fren balatası, fren kaliperi, balata kaliper, iki tane havalı fren diski, kampanalı fren silindiri. Hemen şimdi bir saniye bir daha bakıyorum. Balata kaliper, iki tane disk, fren silindiri. Hemen giriyorum. Fren bölümüne giriyoruz. Kampana, iki tane havalı disk, iki. Fren silindiri diyordu bize. Kampanalı fren silindiri. Kaliper. Çıktık. Hemen envantere bakalım. Bir tane kasa vermiş. Kasamızı açalım. Patlat kardeş.
Evet, şuradan baştan başlayalım. Bonus. Bir de şunu açalım. X P vermiş. Güzel. Eşyaları topladık. Buradan çıktık. Hemen söküyoruz. Sök birader. Evet, disk ve disk ve balatanın durumu ortada. Hemen söküyoruz. Sök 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 sök. Al kardeşim. Al kardeşim. Tamam. Geç bütün öbür tarafa geç. Hemen söküyoruz. Evet, buradaki de iyi durumda değil. Hemen aç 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 aç. Tamam. Çıkar balatayı. Çıkar diski. Geç arkaya. Geç arkaya. Hemen arka lastiği de alıyoruz. Evet. Kampanalı sistem. Kampanayı aldık. Evet. Arızalı silindir burada. Balatayı alacağız. Al silindiri. Tamam. Şimdi biz bütün parçaları aldık büyük ihtimalle. Kaç tane arıza var? bir, iki, üç, dört, beş, beş, beş tane. Bizim şeyde ne vardı? beş tane. üç, iki, beş. Tamam. Hemen takalım abicim. Hemen geç oraya. Geç, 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 geç. Montaj modu. Hemen kampanalı fren silindiri. Kampanaları bağla. Kampanayı da bağla. Lastiğimizi taktık. İşlem tamam. Geçiyoruz ön tarafa. Hemen gel gel gel. Ver diski hemen. Hemen diski tak. Evet, hemen diski takıyoruz. Ver balatayı kardeş. Kaliper. Donattık. Hemen çeviriyoruz. Bir alıyoruz. Tamamdır. Ver bir da. Tamamdır. Şimdi geç öbür tarafa. Bu tarafta tamam. Hemen verdik verdik verdik. Şimdi açtık. Montaj modu. Havalı fren diski. Balata. Tak balatayı kardeş. Çevirdik. Kaliper. Kaliper. Kaliperi taktık. Hemen verdik coşkuyu. Tamamdır. Çevir. Şimdi hemen bir kontrol ediyoruz. Evet, hepsi tamam. Olayı bitirdik arkadaşlar. Şöyle indirelim arabayı.
Hemen siparişi tamamlıyoruz. Ne kadar kazanmışız? Evet, fazla bir şey yok. dört yüz yirmi dokuz vermiş. Ön tekerleklerin boyutları mı hatalı? Nasıl yani? Ön tekerin boyutu nasıl hatalı olur ya? Hepsi aynı değil mi kardeş bunlar? Allah Allah. Tekrar sökelim. Tekerleklerin boyutu nasıl farklı oluyor ya? Hemen bakıyoruz. Hemen. Hemen envantere gir bakalım. iki yüz yetmiş beş altmış on altı. Tamam. Retro. Ha, biri iki yüz yetmiş beş. Allah Allah. Arka ile ön karışmış. Evet. iki yüz elli beş. iki tane iki yüz elli beş. Bu iki yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş olanı takacağız arkaya. Ön arka karışmış. Hemen montaj. Bir dakika. Tıkla. Montaj modu. Şimdi iki yüz yetmiş beş olanı takacağız buraya. iki yüz yetmiş beş nerede? Burada. Büyük olan arkada. Biz dikkat etmedik. Dikkat etmedik. Hata oldu. Hemen düzeltiyoruz. Montaj modu. Taktık tekeri. Geçtik arkaya. Tabii bir tane arkadan söktük. Bu arkadan söktüğümüz karıştı. Hemen montaj. Evet, oyunun detayları çok güzel. Bak, lastikleri yanlış taktık. Hemen uyardı. Kabul etmiyor şeyi. Şimdi. Şimdi tamamlayabiliriz. Tamamla dedik. Şu anda tamam. Evet. Şimdi gelsin yeni siparişler. Bir sipariş daha alalım. Ne diyor? Trigger. Arabayı kontrol etmek zor. Şasinin parçalarını onar. Şeftayın. Şeftayın az önce yaptık. Hasar görmüş. Gövde parçalarını tamir edin. Delray. Oo. bin dokuz yüz elli yedi Impala. Corvette. Corvette nereye gittin ya? Frenlerin düzeltme, arabadan yüksek sesler çıkıyor. Bunun ne de? Tüm vites kutusu. Şöyle yeni açtığımız alanı filtreler. Delray Custom. Gövde parçaları, bunu alalım. Ee, değişik işler yapmak için.
Hemen alalım atölyeye. Aldık atölyeye. Evet, şimdi bakıyoruz. Bunun da ne sıkıntı vardı? Gövde parçalarını tamir edin veya değiştirin. Arka tampon, arka pencere, kaput. Şöyle bir sökelim. Tam tamponu alabilmemiz lazım. Evet. Çamurluk çıkıyor mu? Evet, çamurluk, ön cam, kapı, arka cam, yan camlar, bagaj. Yalnız ne şekil araba ha? Fena şekil, önümden çekil. Değişik bir araç. Al çamurluğu da. Tamam. Farları almıştık. Evet, farları almıştık. Tamamdır. Şimdi bizden ne istiyor? Hemen bir bakalım şuradan. Kaç parça vardı? Aa, şunları satalım hemen. Çıkart. Şimdi bir, iki, üç. Burada üç parça diyor ama bizim başka parçalar var. Arka pencere, arka tampon, kaput. Evet, hemen gövde dükkanına girelim. Gövde dükkanı. Delray Winchester. Hemen bir kontrol edelim. Modifiyeli olabilir. Modifiyeli bir şey olmasın. Kaput. B, A bir şey yok. Ha, onlar var. Tamam. Şimdi hemen tabletimize giriyoruz. Arka tampon satın al. Arka pencere satın al. Bagaj almıyoruz. Kaput satın al. Ön cam satın al. Sağ ön çamurluk vardı. Ön kapı, sağ ön kapı, ön pencere, sol çamurluk, sol kapı, camı, sağ far vardı. Arka tarafı alıyoruz. Sağ ayna alıyoruz. Sol far alıyoruz. Sol yan ayna, tamam. Şimdi hemen montaja başla. Kaput, ön cam, sol kapı, sol kapının evet aynası, sol cam, Evet, arka tarafı takıyoruz. Arka pencere. Arka tamponu bağla. Evet, plakamızı bağladık. Şimdi burada eksik olan ne vardı? Camlar yok. Taktık. Aynayı tak. Tamam, her şey bağlandı galiba. Ha, far var. Sol far. Hemen bir kontrol edelim. Evet, hepsi tamamdır. Ne kadar verdi bize? Oo, kaporta tamiratından bayağı iyi iş aldık. iki bin altı yüz on yedi G R vermiş. Kabul ettik. Gitti. Şuraya bir girelim. Evet. Burada biliyorsunuz yeteneklerimizi yükseltiyoruz. Bir parçayı inceleme süresi, evet, kısaltıyoruz. Burayı da açtık. Bir üste girdik. Evet. Level atladıkça buraya geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde gidiyor. Şimdi bir sonraki bölümde dinamometreyi açmak istiyorum ama maliyet yüksek. Bir sonraki bölümde garajı büyütmek istiyorum. Garajı büyütebiliriz. Şu renk paleti yükselebilir ama gerek yok. Çok acelesi olan bir şey değil. Şunlar buradakiler açıldıktan sonra olacak. Evet arkadaşlar, dördüncü bölümden de bu kadardı. Ee, test alanımızı açtık. Test alanımızda e, frenleri ve süspansiyonun işleyişini gördük. Bu iki bin on sekizde de aynıydı. Ee, herhangi bir değişiklik yok. Sadece rot ayarı ve far ayarı gelmiş. Ee, bunu da iş geldikçe göstereceğim. Ee, buna göre bir araç geldiğinde. Serinin takibi için like'larınız önemli arkadaşlar. Like'ları basmayı unutuyorsunuz. Like basarsanız sevinirim. Çan simgesine tıklarsanız video paylaştığımda haberiniz olur. Yorumlarınız değerlidir. Merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ee, bildiğim kadarınca yardımcı olurum. Bu bölümden de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.